Merhaba Sait.
Merhaba Ömer.
Bugün seninle Coen kardeşlerin yönettiği No Country for Old Men'i konuşacağız. Öncelikle film sana ne hissettirdi?
Film esasında sessiz bir film. Filmi ben ilk izlediğimde lise zamanlarında pek de bir şey hissetmemiştim. Çok yavaş bir film gibi gelmişti. Hatta bir arkadaşımla gitmiştik bu filme sinemada. Fakat tabii bu yaşlarda izleyince, özellikle bu programa hazırlanırken izlemek istedim. Filmin bende temelde hissettirdiği şey anlamsızlık oldu. Bir anlam sorunu var filmde.
İyi anlamda mı yoksa?
Yok, anlamın kendisi anlamında. Yani daha çok felsefi anlamda bir anlam sorusunu işlediğini gördüm. Özellikle tabii ki de Şerif karakteri üzerinden anlattığını düşünüyorum ben. Normalde filmde Anton karakterinin, yani Javier Bardem'in oynadığı karakterin esas oyuncu, ana karakter olduğu söylenir genelde. Fakat ana karakter genel kurguya baktığımızda, anlatıya, senaryoya baktığımızda ana karakterin Şerif olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu anlam silsilesi içinde.
Romandan uyarlanan bir film.
Evet ya, benim bildiğim zaten bir sene sonra falan çekiliyor. Yani romandan bir sene sonra çekiliyor. Tam da o dönemleri yansıtıyor. 70'ler, 80'ler o dönemleri yansıtıyor ve bu filmin adı zaten baktığımızda hani ihtiyarlara yer yok olarak çevriliyor Türkçe'ye. Bu ihtiyar zaten Şerif. Fakat ihtiyar dediği şey eski değerlerin kaybolması. Şerif eski değerleri biraz temsil ediyor. Diğer karakterler daha çok yeni değerleri temsil ediyor. Şerif'in eski değerleri, yani eski değerler derken şu. Eskiden değerler vardı, anlamlar vardı. Artık işte Anton'un olduğu veya Moss'un olduğu düzende ve bu uyuşturucu baronlarının, çetelerin olduğu düzende artık bir anlam yok, bir rasyonelite yok temelinde. Şerif üzerinden de zaten bize bunu anlatır.
Film içinde de çok fazla şans ve kader öğelerine değiniliyor.
Zaten şans ve kader öğeleri, yani şöyle, filmde bir kaos olsa da zaten bu rastlantısallıktan, şanstan diyaloglarda da bahsedilir. Şöyle bir diyalog vardır. Jean karakteriyle Şerif karakteri arasında geçen bir diyalog var. Burada Şerif aslında evrenin, hayatın rastlantısallığını vurgulamak için bir hikaye anlatır. Yani başından geçen, tanık olduğu bir olayı anlatır. Bir arkadaşı bir sığırla mücadeleye girer ve o arkadaşı sığıra silah çeker. Bu silahtan çıkan mermi de tekrar arkadaşına saplanır ve belki de işte hayatını kaybetmesine kadar mal olur. Burada şundan bahseder. Bir hayvanla bir insanın böyle bir mücadelesinde normalde her zaman insanın kazanabileceğini düşünürüz. Fakat burada o rastlantısallığı görürüz. Bu rastlantısallığın ve özgür iradenin en temel anlamda gördüğümüz yer zaten yazı tura meselesi. Anton karakterinin benzin istasyonundaki karakterle olan yazı tura ilişkisi üzerinden yazı mı tura mı onun seçmesini ister. Bu onun kaderidir bir yandan. Tura gelir ve hayatını yeniden kazanır. Kader ve özgür irade meselesine aslında filmin temelde bakışı şöyledir diyebiliriz. Şimdi bu özgür isteme meselesi düşünce tarihi boyunca irdelenmiş bir mesele. Burada mesela Shakespeare'in Kısasa Kısas diye bir oyunu var. Burada Angelo ile Dük'ün yardımcısı Angelo ile Isabella adlı bir karakterin yaşadığı bir süreç var. Isabella'nın kardeşi zina suçu işlemiştir ve Dük'ün yardımcısı Angelo tarafından cezalandırılacaktır. Ölümle cezalandırılacaktır. Tabii ki de kardeşi Isabella onun cezalandırılmasını istemez. Şunu söyler, öldürecek misin onu diye. Angelo da öldüreceğim der. Böyle bir şey yapmayı istiyor musun diye sorar. Zaten istemeseydim yapmazdım der o da. İnsan aslında istediğini yapar. Yani bu dünyada, bu evrende istediğini yapar. Burada karakterler üzerinden de baktığımızda yani Anton olsun veya Şerif olsun vesaire. İstediğini yapar ama istediğini isteyemez. Yani bu paradoks içerisinde kalır. Bu da zaten onu bu nedenselliğin içerisinden hiç çıkamamaya kadar götürür. Zaten filmin bize anlattığı şey de bu ki Anton karakterine Jean'in bir yerde söylediği bir şey vardır. Neden bunları yapıyorsun diye. O da hatta şunu söyler. Hayatım boyunca bana insanlar bunu sordu der. Bunu yapmak zorundayım demeye getirir zaten Anton daha sonrasında. Bu da bize tamamen bunu anlatır. Yani bu özgür iradenin olmadığını.
Film aslında bu klasik Hollywood filmlerinden de biraz farklı. Filmin içinde müzik olmaması, diyalogların çok daha az olması. Aynı şekilde kötü karakter için de aynısını diyebiliriz. Anton karakteri. Anton için ne söylemek istersin? Sence hani diğer kötü Hollywood karakterleriyle Anton karakterini ayıran şey nedir?
Bu film gerçekten üzerine düşünülmüş bir film. Üstünkörü yapılmış bir film değil. Filmin zaten bir sanat filmi gibi olmasının, yani ben bunu lise zamanında izlediğimde bundan keyif almamamın nedeni biraz da bu. Üzerine gerçekten ince düşünülmüş bir film. Kötülüğün burada aslında bir kötülük meselesi yok. Burada Anton karakteri veya diğer karakterler için kötü veya iyi diyemeyiz. Zaten kötünün ve iyinin kaybolduğu bir ortam var. İhtiyarlara Yer Yok isminin geldiği yer de bu anlamda önemli. Çünkü önceleri evet bir kötülük vardı, bir iyilik vardı. Bu zaten Şerif'in diyaloglarında çok sık ortaya çıkıyor. Önceleri bir kötülük, iyilik vesaire vardı. Çünkü kötü ve iyi dediğimiz şey biraz da rasyonelitenin, akılcılığın getirdiği bir şey. Doğada neye iyi, neye kötü dediğimiz bu tartışılabilir bir şey. Fakat Anton karakteri açısından düşündüğümüzde herhangi bir kötülüğü biz görmüyoruz. Düzenin içerisinde böyle bir kötülük yok. Yani o evrende böyle bir kötülük yok.
Anton kötü bir karakter baktığında. Sebepsiz yere insan öldürmüşlüğü var.
Sebepsiz yere insan öldürüyor ama bunu biz şu andaki hani kendi düşüncemizle söylüyoruz. O evren için söylemiyoruz bunu. Oradaki evren, kurulan evren böyle bir evren değil. Anlamsız bir evren. Zaten bu bahsettin. Bir kere müziğin vesaire olmadığı bir evren. Yani tamamen ilkel bir evren.
Yönetmen filmdeki sessizlik ve soğukkanlı şiddet karşısında izleyiciye ne mesaj vermek istiyor sence? Ne hissetmesini istiyor?
Baktığımızda zaten bir çölde geçiyor. Teksas'la Meksika sınırı olan bir yerde. Uyuşturucunun tam da göbeğinde geçiyor diyebiliriz. Burada öncelikle yansıtmak istediği bir yer var zaten, bir mekan var. Sessizlikle birlikte müziğin olmaması ve cinayetlerin, özellikle Anton tarafından işlenen cinayetlerin soğukkanlılıkla işlenmesi, temelde bu anlamda bize anlatmaya çalıştığı şey seyirciyi içine çekmeye çalışıyor diyebiliriz. Yönetmenin bizi, seyirciyi aslında aktif bir hale getirmek istediğini söyleyebiliriz. Diğer filmlerde genellikle Çok da kaliteli olmayan filmlerde, yapımlarda seyirci aktif değildir. Belli bir başı vardır, sonu vardır filmlerin. Fakat bu filmde zaten herhangi bir son yok. Mesela Moss karakteri ölüyor ama biz görmüyoruz veya diğer karakterler ölmüyor ve bir yerde bitmiyor film. Hayata baktığımızda, evrene baktığımızda ve zaten filmin bizden yani bize anlatmaya çalıştığı kaosta da böyle bir durum var. Ben kendi adıma düşündüğümde yani her zaman şu aklıma geliyor. Filmlerde veya eserlerde, edebi eserlerde iki temel kavram vardır. Yani bunlar katarsis ve mimesis. Mimesis dediğimiz şey doğanın taklidi. Sanatın ve bu anlamda zaten filmlerin de bir taklidi vermesi lazım bize. Bize bu taklidi verebiliyor mu? Bunu vermeye çalışmıyor. Bu katarsisi bize yaşatıyor mu? Biz bu filmi izlerken karakterlerle kendimizi özdeşleştirip karakterlerin başına kötü bir şey geldiğinde üzülüyor muyuz veya üzülmüyor muyuz? Bizden bunu istemiyor. Bu da bizi Umberto Eco'nun özellikle örnek okur ve ampirik okur ayrımı vardır. Bu özellikle bu tema hem Açık Yapıt kitabında, Anlatı Ormanlarında Altı Gezinti kitabında da geçer. Örnek okur herhangi bir edebi eseri okurken veya bir filmi izlerken esere kendini kaptırmaz, oradaki karakterlerle kendini özdeşleştirmez. Ampirik okursa tamamen kendini özdeşleştirir, işte üzülür, yıkılır vesaire. Bunların hiçbiri örnek okurda yoktur ve örnek yazar da aslında zaten böyle olmalıdır. Bizden filmin istediği de budur. Yani filmin verdiği belirsizlikler bizi içine çekmesi için. Ve biz daha sonrasında kendi kafamızda senaryolarında yazmış oluruz. Anton karakterinin veya Moss karakterinin başından geçenler, daha sonrasında yaşanacak olanlar o belirsizliğin içerisinde kaybolur gider. Belki ya şurası şöyle olsaydı bu daha mı iyi olurdu? Anton karakteri mesela ölseydi, biz kendi açımızdan izlediğimizde Anton karakteri kötü bir karakter, ahlaksız bir karakter, cinayetler işleyen ve bunu işte çok sessizce, soğukkanlılıkla, sonuçta hani bir insanı öldürmek normalde çok kolay bir şey değildir. Biz filmi izlediğimizde Javier Bardem'in oynadığı güzel oyunculuğu överiz. Kullandığı silah olsun, hani o silahtaki bile sessizlik bize sanatın sessiz bir şekilde kullandığı dildir de diyebiliriz. Yani sanat bir anlamda da budur zaten. Nietzsche şunu söylüyordu. Hani doğada ve dünyada konuşamayan şeylere dil kazandırır diyordu sanat için. Bu anlamda bunu da söyleyebiliriz yani.
Filmin sonunda Bell'in rüyalarını inceleyecek olursak anlamsız bir dünyada böyle insanın kendini avutma çabası olarak mı görmeliyiz sence bu rüyaları?
Normalde Bell'in rüyalarıyla zaten bu filmin sonunda bu rüyaları anlatır. Artık çekilmiştir bu işlerden, şeriflikten. Bu konuda çok da mücadele vermemiştir esasında. Yani suçluları yakalamak vesaire olsun.
Ve bu iki rüyada şöyle anlamdan bahsettin. Öncelikle anlam meselesine bir değinecek olursak edebiyat tarihinin en önemli eserlerinden biri Godot'u Beklerken, hani çok kez tiyatroya da çevrilmiştir Samuel Beckett'ın. Bununla ilgili bir bölüm de yapmıştık. Onu izlemeyenler de izleyebilir. Temelde esasında 5 karakter vardır. Godot aslında orada anlamdır. Yani bir anlam arayışı vardır. Fakat bu anlamın bulunamayışı üzerinedir. İhtiyarlara Yer Yok filminde de zaten esasında hep bu anlam arayışını ve anlam kaybını zaten görüyoruz. Özellikle Şerif üzerinden. Bu onun anlam arayışını ve genelde filmin veya yazarın anlam arayışında onun o rüyalarında biz karşılığını buluyoruz. Burada temelde iki rüyadan bahsediyor zaten. Dediğimiz gibi karısını anlatıyor. Birinde işte parasını kaybetmiş, babasının parasını ve bu parayı bulamıyor. Bu birinci rüyası. İkinci rüya da şu, yine babasını görüyor. Ateşle yürüyor babası böyle karlı bir alanda. Babasına yetişebilecek gibi oluyor. Daha sonra geçtiğini vesaire fark ediyor. Fakat sonrasında tekrar bulamadım diyor ve rüyada bitiyor ondan sonra. Neyi görüyoruz? Burada tamamen aslında biz psikanaliz etkisini görüyoruz. Bu rüyalar Şerif'in temelde bastırılmış duyguları aslında. Parayı kaybetme meselesi filmin başındaki o uyuşturucu parasından ve Moss'un bavulu alıp kaçması, yani bu paranın bulunamaması ve o suçluların da aslında yakalanamaması üzerinden burada temelde bastırdığı bir duygu var. İkincisinde de baba figürünü görüyoruz. Zaten baba figürü, otorite figürü. Burada da yine bastırdığı bir duygu var. Babasının döneminden kalma değerler gitmiş. O dönemlere de tekrar dönemiyor ve hep bir suçluluk duygusunu, bir itiraf meselesini burada görüyoruz. Biz bunu genelde neyde görüyoruz? Psikanalizde görüyoruz, dinde görüyoruz. Hristiyanlıktaki günah çıkarmayı düşünebiliriz. Veya psikanalizde de bugün bir psikiyatra veya bir psikoloğa gittiğinizde ilk başta size işte çocukluğunuzdan vesaire, hani çocukluğuna inme meselesi vardır. Bunun da nedeni nedir aslında? Bizim temelde düşünüp de bastırdığımız duygular nelerdir? İtiraf etmek istediğimiz veya istemediğimiz duygular nelerdir? Bunu bizden öğrenmek istenir. Foucault bu anlamda bir çığır açmıştır diyebiliriz. Öznellik ve Hakikat diye bir kitap var. Aslında o Collège de France'da verdiği dersler üzerinden yazılmış bir kitap. Normalde bir kitap değil. Dönemin işte Artemidoros diye bir düşünür var, yazar var. O dönemde bu antik coğrafyada özellikle işte Anadolu, Milet vesaire buralardaki rüyaları toplar. İnsanlar rüyalara ne gibi değer atfetmiştir buna bakar. Önceki rüyalarda itiraf etme, işte suçluluk duygusu vesaire yoktur. İnsanlar rüyalara göre hayatlarını sürdürürler. Yani mesela diyelim ki işte bir yılan gördünüz. Bu yılan size ne anlatır? Başınıza bir kötülük geleceğini anlatır.
Veya işte çıplak bir şekilde gördünüz kendinizi. Pek iyi bir şey anlatmaz, kötü bir şey anlatır. Fakat şunu görürüz, burada insan kendini tanımaya çalışır. Yani antik dönemlerde insanlar kendini tanımaya çalışıyor. Fakat daha sonraki dönemlerde işte dinle, psikanalizle birlikte artık insanın kendini tanıma süreci değil de o suçlarını ortaya çıkarma süreci ortaya girer. Artık kendini tanıma vesaire yoktur. Temelde böyle bir taraf var. Belki bunun yani yanlış olduğu da düşünülebilir, doğru olduğu da düşünülebilir. Ben kendi adıma bunun bu şekilde anlatılmasının çok da doğru olduğunu ben düşünmüyorum. Umarım anlatabilmişimdir yani. Bu arada sinema tarihinin 5 kötü karakterini incelediğimiz bölümü de şuradaki linkten izleyebilirsiniz. Orada Anton karakterinin kötülüğü üzerinden de zaten epey bir incelemiştik Ömer'le birlikte.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.